Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz virüs salgından dolayı eğitimi bu şekilde devam ediyoruz, uzaktan eğitim şeklinde. Konumuza şimdi giriş yapalım. 8. sınıf konusu ilke ve inkılaplar. Bu konuyu işledik ama genel bir tekrar yine yapmak istiyorum. Şimdi ilke ve inkılaplarımıza baktığımızda alan alan olarak değerlendirmiştim ben bu ilkeleri. İlk olarak siyasi alanda bir yenilikler olmuştu. Daha sonra eğitim alanında yapılan inkılaplar, hukuk alanında yapılan inkılaplar, ekonomi alanında yapılan, sağlık alanında yapılan, tarım, sosyal ve denizcilik alanında yapılan inkılaplar olarak başlık olarak değerlendirmiştik. Şimdi ilk olarak siyasi alanda yapılan inkılaplara bir değinelim. Siyasi alanda yapılan inkılaplar deyince aklımıza neler gelecekti? Siyasi, yönetim, rejim, parti, seçme, seçilme gibi siyasi alanla ilgili olan bütün gelişmeleri ben bu başlık altında alabiliyorum. Peki neydi siyasi alanda yapılan yeniliklerimiz? Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması ve cumhuriyetin ilanıydı. Şimdi saltanatın kaldırılması yönetim biçimiyle alakalı olduğu için ben siyasi alanda yapılan gelişmeler içerisinde yazdım bu başlığı. Saltanatın kaldırılmasının tarihi neydi? 1 Kasım 1922 idi. Hemen yazıyorum. 1 Kasım 1922 yılında. Saltanat sistemi ne demekti? Babadan oğula geçen bir yönetim şekliydi. Haliyle saltanatın kaldırılması Cumhuriyet rejimiyle bağdaşmadığı için Mustafa Kemal böyle bir yönetim biçimini istemeyerek saltanatı kaldırmıştır diyebilirim. Daha sonra halifeliğin kaldırılmasına bir bakalım. Halifeliğin kaldırılması saltanatın kaldırılmasından 2 sene sonra, yani 3 Mart 1924 yılında kaldırılmış bir gelişmedir. Peki halifeliğin kaldırılması neyle alakalıdır? Halifelik kelime anlamı olarak dini bir terimdir. Yani dini sembol eden bir kişi demektir. O yüzden halifeliği kaldırarak Mustafa Kemal din ve devlet işlerini birbirinden ayırmıştır ve amacın her zaman neydi? Mustafa Kemal'in Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine çıkartmaktı. Halifeliği kaldırarak da hangi ilkeyi gerçekleştirmiş oldu Mustafa Kemal? Laiklik ilkesini gerçekleştirmiş oldu diyebilirim. Peki Cumhuriyet'in ilanı? Saltanatın kaldırılmasıyla ortada bir yönetim boşluğu oldu, siyasi bir boşluk oldu. O yüzden bu rejimi doldurabilmek adına böyle bir rejim, böyle bir yönetim biçiminin gerekliliğini savunarak Mustafa Kemal Cumhuriyeti yönetim tarzı olarak benimsemiştir ve 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmiştir.
Siyasi alanda yapılan inkılapların bu şekilde arkadaşlar. Eğitim alanında yapılan inkılaplara bir değinecek olursam, eğitim alanında neler yapılmıştır? Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edilmiştir. Harf İnkılabı, millet mektepleri, üniversite reformu olmuştur. Peki Tevhidi Tedrisat Kanunu ne demektir? Biliyorsunuz Osmanlı Devleti döneminde birçok okullar ayrı ayrıydı. Bu ayrı okulların olması kültür çatışmasına ve fikir çatışmasına sebep olmaktaydı. Osmanlı içerisinde medreseler, mektepler ayrı ayrıydı. Osmanlı'yı oluşturan azınlıklar, yabancıların da okulları ayrı ayrıydı. Bu sebeple de fikir çatışması ve kültürel çatışmaya sebep oluyordu bu durum. Ama Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla beraber bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış ve kültürel fikir çatışmasının önüne geçmiş olduk. Harf İnkılabı'na bakıyorum. Harf İnkılabı o dönemde Arap alfabesi kullanılmaktaydı. Arap alfabesine bağlı olarak da okuma yazma oranı çok düşüktü. Çünkü Arap alfabesi zor bir alfabe olduğundan dolayı. Mustafa Kemal bunu gördüğü için Arap alfabesi yerine daha kolay bir alfabe benimseyelim, Latin alfabesini benimseyelim diyerek harf inkılabına gitmiştir ve Latin alfabesini artık benimsemiştir. Latin alfabesiyle birlikte okuma yazma oranında büyük bir artış söz konusu olmuştur diyebilirim. Millet mekteplerine geçecek olursam, millet mektepleri, şimdi harf inkılabı ile beraber Latin alfabesini benimsemiştik. Bu yeni alfabeyi yetişkin olan insanlara aktarabilmek ve daha az bir zamanda bu inkılabı, bu alfabeyi geniş bir kesime yaymak amaçlı yetişkin gruba alfabeyi öğretmek adına millet mektepleri açılmıştır. Üniversite reformuna bir bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Yükseköğretim Kurumu olan Darülfünun vardı. Darülfünun yeteri kadar eğitim vermemekteydi. Bunu gören Mustafa Kemal üniversite alanında bir düzeltmeye gitmiştir. Reform kelime anlamı itibariyle düzeltme demektir. O yüzden üniversite alanında da bir yenileşmeye, değişikliğe gitmiştir. Üniversite alanında değişikliğe giderken İsviçreli bilim insanı Malke'den yardım almıştır. Malke hazırladığı rapor sonucunda Darülfünun kapatılarak yerine İstanbul Üniversitesi kurulmuştur diyebilirim. Hukuk alanında yapılan inkılaplara bir değinecek olursam, Türkiye Cumhuriyeti'nin arkadaşlar 4 tane anayasası vardı. 1921 Anayasası, 24 Anayasası, 61 ve 82 Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası 1921 Anayasası'ydı. Diğer bir ismiyle Teşkilat-ı Esasiye'ydi. Peki Cumhuriyet'in ilanından bir sene sonra 1924 Anayasası'nı kabul ettik biz. Yani Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmişti? 1923. Bir sene sonra da 1924 Anayasası'nı kabul ettik diyebilirim.
Medeni Kanun'a bir değinelim. Medeni Kanunu hangi ülkeden almıştık biz arkadaşlar? Medeni Kanunu İsviçre'den almıştık. Peki Mustafa Kemal İsviçre'den neden böyle bir kanun almıştı? Çünkü bu İsviçre'deki uygulanan medeni kanun Türk toplumunun yaşayışına daha uygun olduğu için Mustafa Kemal İsviçre'den böyle bir kanun alma gereği duymuş ve medeni kanunu Türkiye'ye uygulamıştır. Medeni kanuna biraz değinelim arkadaşlar. Medeni kanunla birçok yenilikler ve gelişmeler olmuştur. Nedir bu gelişmeler? Kadınlara birçok seçme seçilme, evlenme, boşanma, miras, tek eşlilik gibi, resmi nikahın zorunlu olduğu gibi birçok yenilikler gelmiştir Medeni Kanun'la beraber. Özellikle kadınlara birçok haklar tanınmıştır diyebilirim Medeni Kanun ile birlikte. Peki Medeni Kanun'la birlikte dedik, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmişti. Peki ben bunu ne olarak kodlamıştım? İlk belediye başkanı, ilk muhtar kadını, ilk milletvekili kadını, BMV. Tarih olarak da 034. Yani İstanbul'da 034, İstanbul'da bir BMV var. Nedir bu? Ne anlama geliyor? İlk kadın belediye başkanı, ilk kadın belediye başkanı, ilk kadın muhtarımız, ilk kadın milletvekilimiz. 034 dememin nedeni ise 1930, bir sene sonra 1933, 1934 diyebilirim. Yani kısaltımı bu şekilde diyebilirim. İstanbul'da bir BMV. 1930'da ilk belediye başkanı kadınımız Sadiye Hanım'dır. 1933 yılında ilk kadın muhtarımız Gül Esin'dir. 1934 yılında ilk kadın milletvekilimiz Satı Çırpan'dır diyebilirim. Ekonomi alanında yapılan çalışmalara bir bakalım. Ekonomi alanında İzmir İktisat Kongresi yapıldı, Teşvik Sanayi Kanunu çıkartıldı, 1. 5 yıllık kalkınma planı hazırlandı ve 2. 5 yıllık kalkınma planı hazırlandı. Bu ekonomi alanında yapılan inkılaplardaki amaç neydi? Misak-ı iktisadiydi. Yani milli bir ekonomiyi hayata geçirmekti. Sağlık alanında yapılan inkılaplara bakalım arkadaşlar. Hemen. Sağlık alanında yapılan inkılaplar ise Ankara'da bir Hıfzı Sıha Müessesesi kuruldu.
Dispanserler kuruldu ve sanatoryum kuruldu. Bu kelimeler bana hangi alanda yapılan inkılapları çağrıştıracak? Sağlık alanına yapılan inkılapları çağrıştıracak. Bunların hepsi bir sağlık kurumudur. Veremle mücadele amaçlı, yani sağlıkla ilgili olan kurumlardır. Tekrarlıyorum, Ankara'da Hıfzı Sıhha Müessesesi, dispanserler ve sanatoryum sağlık alanına yapılan gelişmeler diyebilirim. Tarım alanına yapılan gelişmelere bir bakacak olursam, aşar vergisi kaldırılmıştı. Neydi aşar vergisi? Çiftçilerden alınan bir vergi demekti. Aşar vergisini kaldırarak tarım alanında daha çok ileri seviyeye gelmeyi amaçlamıştır Mustafa Kemal. Daha sonra ziraat okulları açılmıştır. Tarım kredi kooperatifleri kurulmuştur. Ve Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur diyebilirim. Bunların hepsi ise tarım alanına yapılan gelişmelerdi diyebilirim. Hemen sosyal alanda yapılan gelişmelere bir bakalım. Sosyal alanda ne tür gelişmeler yaşanmıştı? Soyadı kanunu kabul etmiştik. Şapka kanunu olmuştu. Tekke ve zaviyeler kapatılmıştı. Ölçü, saat birimleri ve hafta tatili değişmişti. Hemen kısa, kısa olarak buna da bir değinelim. Şimdi soyadı kanunu o döneme kadar oğlu, zade gibi ünvanlar kullanılıyordu. Bu da bir takım karışıklığa neden olmaktaydı. Ve soyadı kanunu ile birlikte herkesin bir soyadı oldu ve eşitlik ilkesi. Zade gibi ünvanlar kaldırılarak eşitlik ilkesi sağlanılmış oldu. Eşitlik ilkesine vurgu yapıyorsa bu hangi ilkeyle alakalı olacaktı? Halkçılıkla alakalı olan bir gelişmedir diyebilirim. Şapka Kanunu'na bir bakacak olursak Osmanlı Devleti döneminde fes kullanılmaktaydı.
Ve Şapka Kanunu'yla birlikte Atatürk'ün her zaman amaçladığı bu ilke ve inkılaplardaki amacı neydi? Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmaktı. Avrupa'daki sistem gibi Mustafa Kemal de Şapka Kanunu ile birlikte herkese şapka takma zorunluluğu getirmiştir diyebilirim. Şapka Kanunu da halka uygulanan bir kanun olduğu için bu da halkçılık ilkesi, yeni bir kanun olduğu için de inkılapçılıkla alakalı olan bir ilkedir, bir yeniliktir diyebilirim. Tekke ve zaviyeleri kapatılmıştır demiştik. Tekke ve zaviyeler o döneme kadar tekkelerin amaçları hangi amaçla kurulmuş kurumlardı bunlar? Dini anlatmak adına kurulmuş bir topluluktu, bir dernekti. Ama o dönemden sonra tekke ve zaviyelerde de bozulmalar meydana geldi. Dini terim, dinden daha çok falcılık, büyücülük gibi amaç dışı kullanmaya başlanıldı bu kurumlar. O yüzden Mustafa Kemal tekke ve zaviyeleri kapatmıştır diyebilirim. Tekke ve zaviyeler dinle alakalı olduğu için hangi ilkeyle alakalı olabilir bu? Laiklik ilkesiyle alakalı olan bir gelişmedir diyebilirim. Ölçü saat birimleri ve hafta tatilinin pazar olması. Şimdi ölçü saat ve hafta tatilinin pazar olması Avrupa'daki karışıklığı gidermek adına, onlarla daha iyi bir iletişim kurabilmemiz adına Avrupa'daki ölçü saat birimlerini aynen Türkiye'de uygulamıştır Mustafa Kemal. Yani onların uyguladığı ölçü saat birimlerini, onların uyguladığı gibi hafta tatilinin pazar olmasını aynı Türkiye'de uygulamıştır Mustafa Kemal bu sayesinde diyebilirim. Bunlar da inkılapçılıkla alakalı olan bir gelişmedir diyebilirim. Son olarak denizcilik alanında yapılan inkılap var. Neydi denizcilik alanında yapılan inkılaplar? Aklıma hangi kavram gelecekti? Kabotaj gelecekti. Kabotaj ne demekti? Türk limanlarında yolcu ve yük taşıma hakkının tamamen Türklere ait olduğunu bildiren bir kanundu. Burada da sadece Türklüğe vurgu yaptığı için hangi ilke ve ile alakalı olan bir gelişmedir bu? Milliyetçilik ilkesiyle alakalı olan bir kanundur diyebilirim. Çünkü yolcu ve yük taşıma hakkını sadece Türklere verdiği için, Türklüğe vurgu yaptığı için milliyetçilikle alakalı olan bir kanundur Kabotaj Kanunu. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu konuyla ilgili test 47 ve 48'i ödev olarak veriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.